Yani bu test yukarı tırmanmakla mı ilgili?
Evet.
Ya da belki...
Hayır, hayır, hayır.
Eğer kedi olmak istiyorsan ağaçlara tırmanmayı öğrenmen lazım. İşte böyle.
Vay canına Milady.
Bunu başarabilirsin Terry. Kendine güvenmekle başla.
Tamam. Ben bir kediyim. Ben bir kediyim. Ben bir kediyim. Tada!
Evet. Aferin sana Terry.
Ben kediyim Milady. Şimdi daldan atlayacağım bak.
Bu tehlikeli. Terry, otur.
Kimse bir kediye ne yapacağını söyleyemez.
Hayır. Terry, iyi misin?
Kediler daima dört ayak üzerine düşerler. Oo. Hı?
Aa, ne hoş bir köpek arkadaş.
Miau. Tanıştığımıza sevindim.
Miyav mı?
<laughs>
Demek sen kedisin ha?
Do. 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 Do.
Trappy, arkadaşımızı rahat bırak. O bir köpek.
Tehlike. Kediler çoğaldı. Kediler çoğaldı. Saldırmam lazım.
Hayır, Trappy, biz köpeğiz.
Ne hoş. Köpek arkadaşlar çoğaldı. Ha, ha, ha. Ha?
Oo, Pilou bir dahi. Hadi Terry'i kurtaralım ve buradan gidelim. Ha? Ha? Patron?
Buffy kediler. Trappy'yi kandırmış olabilirsiniz. Ama benim gerçekten bir beynim var. Ve onu arkadaşınızı yakalamak için kullanacağım. <laughs> Ha?
Unutma Terry, sen bir kediciksin. Sen çok çok çeviksin.
Harikaydı Terry. Bir kedi kadar çeviktin.
Her yerde kedi var. Unutmayın, onların hepsi sizin düşmanınız, ben hariç.
Terry, şimdi köpek olma zamanı.
Köpek mi? Ama o zaman beni sevecek misiniz ki?
Şu anda köpek olsaydın da seni sevecektik.
Kedicik!
İğrenç.
Hadi kedileri yakalayalım. Aa, evet, köpek arkadaş.
Sopayı isteyen gidin ve alın. Aa, hayır, ikiniz durun. Biz eve gidiyoruz.